Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyorum. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 19 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle lastik yerine de 1-2 sıra haroşa ördüm. Haroşelerimi de ters ördüm bu arada. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Burası kenar olduğu için burada 3 tane düz ilmek ördüm. Tekrar 4 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz, kenar ilmeğini de düz örüp sırayı tamamladım. Ön yüzden modelimi kurdum. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bu ilmeğimi, yani ön yüzde örmediğim ilmeği tekrar örmeden sağ şişime aldım. Tekrar ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek ters. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım, ikinci sırayı. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya alıp burada örmediğim ilmeğimi 3. sırada düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar ters örüyorum. 1, 2, 3 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp örmediğim ilmeği düz ördüm yine. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp örmediğim ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp tekrar 1 2 3 ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. 3. sıraydı bu. 4. sıra arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz bu sırada. Kenar ilmeğimi ters örüp sırayı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda tabii ki kendini çok belli etmedi. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz örüyorum. 1 2 3 ilmeğim düz. Yine bakın bu düz ilmeği şöyle örmeden alıyorum. Tekrar düz örüyorum. 1 2 3 4 ilmek düz örüp bu ilmeğimi yine, yani 5. ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar düz örüyorum. 1 2 3 4 ilmek düz, 5. ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 ilmek düz, kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ters örüyorum. 1 2 3 ilmeğim ters. Yine bakın bu ilmeği örmeden alıyorum. Tekrar 1 2 3 4 ilmek ters. 5. ilmeği yine bakın ön yüzde örmemiştim. Örmeden aldım. 1 2 3 4 ilmek ters. 5. ilmeği örmeden aldım. Tekrar 1 2 3 ilmek ters, kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım, ikinci sırayı.
Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters, ipimi arkaya alıp düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım, ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıramızda modelimiz kendini gösterdi zaten. Arka yüzde ve son sıradayım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş olduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimiz zaten anlaşılır oldu. Şimdi sırayı tamamlayalım. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi modelimiz anlaşılır oldu. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Şöyle. Ben burada da modelin alt kısmına lastik örmedim. Şöyle bir iki sıra haroşa ördüm. Haroşeleri de ters ördüm bu arada. Siz de yapacağınız işe göre ama bu modele haroşe lastik yakışıyor. Dilerseniz haroşe uygulayabilirsiniz lastik olarak ya da bir düz bir ters tekstil tipi lastiklerden de uygulayabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde duruyor. Arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Özellikle yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde bu model çok fazla kullanılıyor. Yine çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.